Herkese selam. Valheim'ın altıncı bölümü oldu herhalde. altıncı bölümden devam ediyoruz.
Bendekine bak.
En son iki troll kestik ama götümüzden kan çıka çıka kesmiştik. Bekir Beyefendi şu an setten... Oo. Kardeşim. On numarasın ha. Spor, spor konusunda hayatta yalan söylemem.
Valla. Bizim chest'in chest lazım bize ya.
Şimdi <clears throat> chest yaparız. Chest yap hatta iki dakika da bir, birkaç tane daha koy oraya.
Yok yok şimdi değil. Ama bu e, mağara olayını atlatalım. Evi büyüteceğim.
Mağaraya gideceğiz. Mağaraya git, e, gitmeden en yakın mağara nerede bir bakayım ben hemen. En yakın mağara hmm, sağda kalıyor. Şu ölümleri ben şuradan çıkarayım. Şurada öldük anasını satayım. Dün Efe diye kaydetmişim öldüm şeyi. <clears throat> Tamam, mağaraya gidelim o zaman, gel.
İşte ok yapalım da.
Ben şu şeyi koyayım şuraya. Baltamı. Ha, buraya mı koydun? Hmm, dur.
Ne yapacaktım ben ok yapacaktım.
Sen bana bir tane şey ver de ben bir tane sandık yapayım şuraya.
Şeyimiz çok mu la?
Ne kanka?
Reçinemiz çok mu? Çok aslında.
Sandığı nereye koyabilirim?
Ateşli ok yapayım mı?
<clears throat> Ateş toku nasıl yapıyorsun lan?
Reçineyle. Şeyden düşen var ya. Cücelerden.
Ha. Kanka sandığı nereye koyacağız ya? Ortaya koyayım mı abi böyle?
Şimdilik geçici bir tane yaptıysan koy rastgele.
Tamam.
Böyle bir yüz tane yapabiliyor muyum?
<clears throat> Şunu şuraya koyalım. Şu şuraya. Bende var altmış iki, altmış altı tane tahta var.
Tamam.
on iki tane normal oktan var.
yüz tane yaptım. E, şunu nasıl veriyorduk lan? Ha. Ah.
Şunlardan yiyelim, canımız fullensin. Ne bu kanka?
Al şunu.
Ateşli ok. Oo. Tamam. Güzeliz. <coughs> Şimdi geliştirme yapacağız tabi.
Şimdi değil.
Ee, hayır, yayım için. Bir tane deri, iki dört tane şey. Ben da yayımı şey yapayım da bir dakika.
Ha, yay mı geçtin?
Aynen. Kemik mi istiyordu?
Aslında ben de geçsem iyi olur lan. Ne lazım?
Kemik mi istiyordu? Kemik mi istiyordu?
Yaparız. Yok.
Yok, od-, odun istiyorsun.
Deri hurdası, geyik derisi.
Dur, ben aldım hepsini. Ben de yapayım, sana vereyim.
Al, al şunu al. Benimki iki level zaten.
Yayı mı attın?
üç yapacağım.
Tamam, ben de üç yapacağım. Ver yayı.
Ah. Oğlum, niye atamadım? Hah. Bak nereye gitti ya.
Böyle ulu orta yere atma kardeşim ya.
Üstümdekileri boşaltayım.
Ayıp ya.
Yığınları yerleştir.
Oğlum benimki birmiş la.
Şunu da koy.
Hmm, dur üç yapayım o zaman. Tamam, benimki birmiş.
üç yap, üç yap.
üç yaptım. Okey. Çakmak taşı mızrağımız için ben bir tane çakmak taşı al kanka şu yayını. Çakmak taşını nereye koyuyorduk biz? Şurada şunu alayım. Bunu da üç yapayım ben. Mızrak da çünkü lazım.
Kalkanını al bu sefer yanına. Şeyler lazım, manzaralar lazım.
Tamam tamam bekle. Tamam, mızrağı da üç dedik.
Ma
Şunu şuraya koyalım. Şu şuraya. Şu da şuraya. <clears throat> Hemen bir saniye şuradan bir ses ayarı yapayım.
Tamam. <clears throat> Kalkanım benim nerede? Oğlum bu kalkan da kocaman. Şuna baksana Bekir.
Tamam. O daha iyi oğlum şey zindanda görürsün bak.
Tamam bakacağız. Buradan benim daha geliştirmem gereken şu an bir şeyim yok. Tahta kalkan. Gerek yok. O zaman gidelim baba gel. Mağara buradan yakın. Aha, aha geliyor. Daha. Ha giyi vur giyi vur.
Niye atmıyor lan ha?
Ben atana kadar ben vurdum ya. Ha ben şeyde oktaymışım dur. Alevli oktaymışım, şunu geri al. Şimdi gel. <clears throat> O bizim e, dün ilk trolü kestiğimiz yerde mağara vardı. Oraya gideceğiz. Şu an staminam full kaç? seksen sekiz benim.
Benim doksan ama o ölmeden önce yüz küsürdü benimki ya.
Ya o yediğin yemeklerden canın fazlalığından artıyor. Mağara nerede? Az daha var. İleride. <clears throat> Ana meşalemiz yok lan.
Bir dahaki bölüm boss kesin.
Mağarada ne ışık yapacağız?
Meşale yapamaz mıyız? Yaparız. Bir odun bir reçine lazım.
Yapsana. Sen bir de iki tane odun al abi buradan dur. Bir de reçine mi lazım bize?
Yani şuradaki bozcadan düşer.
Meşale. Tamam yaptım.
Var mı sende?
Aa, yaptım bir tane. Bir tane şey lazım.
At bakayım.
Sen söyle.
Hı.
Reçine lazım.
Reçine.
Ha reçine bul. Bir tane yaratık kesersek düşer ya. Buradan mağaraya gidene kadar buluruz zaten. <clears throat> O zaman şunu şuraya koyayım. Aha burada bozcuca var. Sen. Sen bir git.
Bunun mesafesi niye bu kadar kısa ya? Bu mızrağı niye üstten kullanıyor bu?
<laughs> Alttan soksana değil mi?
Sinir ediyor beni ya.
Al kankam. <clears throat> Hadi.
Bunu nereye koyacak? Baltanın yerine koyacağım.
Ya ben şey yaparım. Kalkanı alırım. Elime meşale alırım. Sen fightlarsın.
Blok atarsın çünkü seninki daha iyi blok atıyor.
Hem öyle.
Neredesin lan?
Gel gel. Haritadan görüyorsun ya kanka. Şu mağarayı bir keşfedelim bakalım. Aha iskelet. Bakayım blok atsam nasıl vuruyor. Vuruyor la hasar.
Kalkanımı şok edeyim ki.
Enayi yat aşağı. Gel. Niye koşamıyorum lan? Ha, kalkan var elimde diye.
Bekle fulle şeyini de öyle gidelim.
<clears throat> Oraya, oraya girince zaten şey giriyor. Şimdi beş ve dört. Oğlum.
Sen eline meşaleyi al.
Heh, tamam.
İlk sağdan mı gidelim?
Şurası açılıyor mu? Açılıyor.
İlk sağdan gidelim la.
Ha, burada bir şey var.
Bekle.
Işık var.
Ne var?
Allah çekirdeği.
E, bunlar şey yapma ananı.
Vur. Bana vuruyor, vur.
Oğlum beni yakacaksın.
Sen yanmıyorsun oğlum. Şey kapalı ya.
Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Bu şeylerden alaş çekirdeği toplayacağız Resul. Buradaki şeylerin olayı o.
Aa, iskelet çıktı.
Nerede?
Sanki ses geliyor.
Ses geliyor sadece ya. Devam et. Bu sağdan devam et.
Sola açtım. Bir şey yok.
Devam.
Önden ben gireyim, dur. Düz açtım. Bir tane mantar var. Aldım mantar. Aha, bu ne?
Sağ tarafta bir şeyler var. Sağ tarafa yürü.
Uğursuz kemik yığını. Aa dur, burası şey herhalde. Spawner.
Spawner yoktur la oyunda.
Oğlum ne bileyim, uğursuz kemik yığını diyor. Şu kapıyı örteyim ben. Bekle kanka, geldim. Yat lan aşağı. Şu alevli oku bir deneyelim bakalım. Bu mal olduğu yerde duruyor. Aa, yan baba. Elime şey aldım. Gel baba, vur şuna. Vur şuna, vur şuna.
Nerede? Ha.
Aa, bunu yıkabiliyoruz mu? Aa, yık yık yık. Vuruyor vuruyor. Hah, yıkılıyor. Bir saniye. Şey alıyorum, meşale alıyorum.
Şunu ben toplayayım, benimki de açılsın, bekle.
Al. Sandıkta iki tane şey, on beş tane sikke. Sandıkta aha, al al çekirdeği bir tane daha var. Bu ne?
Bu ne?
Konumu kaydet.
Burada ne yazıyor?
Kadim odalar.
Kadim olan diyor.
Kadim olan mı? Ulan bilmiyoruz ki anasını satayım. Konum konum zaten ekle.
Anlamadım.
Tamam, eklemişiz zaten. Öğreniriz. Öğrenince şey yaparız. Bu kadar mı lan mağara?
Tamam geri git.
Şurada ne var? O ses ne lan?
Sandığı aldın mı? Oğlum bunları alsaydın ya.
Sandık mı var orada?
Hmm. Ha, burada kapı var.
Gel gel. Gel gel, burada var. Oradan geldik. Aha, gel gel.
Buradan mı geldin?
Vur şuna. Yaktım piçi. Vuramıyorsun değil mi?
Vuramıyorum.
Bekle.
Vuramıyorum. Bloklanıyorum. Oğlum nereye gidiyor benim mızrak? Ha. Burada ne var?
Adam öldü ha.
Sarı mantar.
Şimdi ışık aldım.
Düz devam edelim.
Solda bir şey yok. Çık öne geçeyim.
Bu ne? Açtım yerimi.
Aç baba. Solda kemik var. Aldım. Bu ayaz şeyinden ne yapacağız? Uğursuz şey var.
Görürsün yapacağım. Göreceğim.
Ben şunu kırıyorum.
Tamam.
Kıramıyorum. Ha, ilk önce yaratıkları keseceğiz herhalde. Oo. Aa, spawn oldu bak, gördün mü?
Gördüm.
Daha bir tane daha geldi. Acaba meşale mi tutmam lazım? Vur. Spawn olup duruyorlar kanka bunlar.
Uş.
Oh, bana sersem attı lan.
Uy Resul çok feci dövüyorlar.
Bekir otuz canım kaldı, bir dakika.
Resul beni araya aldılar. Resul.
Geldim geldim.
Dojlayamıyorum daha hadi artık.
Oğlum on dört canım var, öldüm.
Yapma be oğlum.
<clears throat> Kanka fena vurdu ya. Ben bloklarken. Neyse burası.
Şunu kıramaz mıyım artık? Hadi.
Ha, bu kırıldı mı?
Kıramıyorum. Yok. Kaçtım çıktım geri çıktım.
Çık çık. Ben gelene kadar bekle. Demek ki bir şey lazım oraya. Ama bütün slotları temizlememiz mi lazım? Acaba? Full yemeği yiyip geliyorum. Geliyorum canım.
Bekliyorum yerim gel.
Evet geldim ben. Şuradan mağaraya gireyim. Şu yaratıklar peşimden geliyor ha. Dışarısı da boş değil yani. Geldim kanka, girdim bir saniye. Bunlar daha spawn olmaz inşallah. Direkt geliyorum.
Gel bakayım.
Kestim mi orayı?
Yok.
Ha bu ölüme tıklayıp
Bekle ben geliyorum.
ben bir iş, eşyaları giyeyim. Kapıyı kapat gel istiyorsan. Eşyaları giyiyorum. Kapıyı kapat gel ya. Şavşaklar.
Vur vur şuna vur şimdi şimdi vur şimdi vur.
Oğlum bu ne la?
Aa şurada acaba okçu var baştan beri.
Aa, okçu var.
Demek ki belki de bu yüzünden şey yapamıyoruz.
Oğlum aslında biz burada full dayansak kemik var mı lan? Aa, kırılıyor.
Demek ki o okçu yüzünden kıramamışız daha demin önce.
Aa, ben dedim ya slot var demek ki diye. Neyse sıkıntı yok, hallettik. Ben hemen bir yemek yiyeyim. Tamam.
Bu ne?
Kanka ne var orada? O neydi la?
Yer var.
Heh.
Bunları toplayamayık mı ya?
Burası bu kadar mı? Aa, burada bir şey var. Yakut.
Ne?
Ha. Ben de yakut buldum bir tane. Şu kalkan alamıyoruz mu buradan ya? Güzel kalkanmış. E burada ne var? Burası bitti herhalde. Kanka.
Olabilir.
Hadi gidelim o zaman. Şuraya baktık değil mi? Bir şey yok, tamam. Hadi çıkalım.
Biz girişin soluna girmedik de gel buraya girmedik.
Girdik ya.
Sol tarafa girmedik girdikten sonra.
Hmm. Ha, solda mı var?
Ay. Hoş.
Sen yanıyor mu?
Yok.
Uş ne biçim oluyor lan.
Vurma lan. Şerefsiz.
Benim iskeleti niye yakmaya çalışıyorsun ben onu anlamadım.
Kafir.
İskeletin neyini yakıyorsun yani ben onu anlamadım. Bana bekliyorum. Niye kapıyı kırmaya çalışıyorsun?
Kanka dur. Şuraya bir bakalım iyice. Aldın mı sandığı? Buradan ilerisi var mı?
Tamam.
Aa var. Şuraya mı gitsek ilk?
İskelet anahtar. Buranın ilerisi yok.
Orada bir şey yok mu daha?
Nereye, nereye döndün lan?
Orada bir kapı daha vardı. Baktın mı oraya?
Var var burada bir kapı daha var. Karşımız var da işte.
Aç bakayım. Aha onu amına.
Ha. Ne bu? Hayalet.
Oğlum tek atmasın.
Sanmıyorum ya. Ne düştü bu?
Oo aşağı doğru gidiyor. Bekir bura dur. Yukarıya halledelim.
Yukarıda bir şey kalmadı ki oğlum.
Var var gitmediğimiz yer var.
Oraya girdim ben.
Tamam öbür taraf var. Sola dön. Ya bu kalkan da çok.
Burada başka bir yer yok oğlum, buraya gittik zaten.
Gel gel gel. Aha burası gel gel. Bu varmış sadece ya Allah aşkına.
Ne rezil ya, adam ahsilisin ya.
Kanka ne bileyim ben. De bu aşağıya biz nasıl dayanacağız?
Ya gidelim, bir şey olmaz. Döneriz geri, baktık çok kalabalık.
Orada iskelet yığını var. Ya bir şey yok. Ha kapı.
Kapı var.
Dur bakayım azıcık.
Çık da gireyim daha, Allah Allah. İskelet yıldızı.
Yıldızlı iskelet. Arkada da bir tane var.
Uuu hocam.
Üç taneler.
Blok zamanına bak ya.
Of. Onu satayım. Al. Çok fena vuruyor şerefsiz.
İkisi aynı anda vurdu lan.
Biri gitti. Tamam çok iyiyiz. Ama burada şey var. Spawner var.
Kır hemen.
Sanki mor bir şey gördüm az önce.
Yo.
Tamam yokmuş. Bekle bir can doldurayım.
Hayal görmeyelim.
Önce az biraz can basalım. Bekle. Benim can altmış.
Yemek yiyebiliyor mu? Yiyemiyorum. Aç bakalım.
Bu kadar mı lan?
Bir de öteki taraf var herhalde.
Var mı kaç tarafı?
Bir karşı çıkalım buradan.
Ha şeyin aşağı indiğimiz kısmı.
Ha yok, başka yok. Tamam galiba bura.
Arka tarafına bakayım mı? Yok. Yok herhalde be.
Hadi.
Hadi gidelim.
Nereden çıkacak? Buradan mıydı?
Ha iskelet şeyi buldum.
Bura değildi.
Gel gel sağ yap.
Aynen oğlum, çıkış burası ya. Evet, mağarayı fethettik ha. Sabah mı oldu lan?
Üşüyorsun diye demek ki akşam.
Yok yav. Ha. İki yıldızlı geyik mi? Aslanım geyik yat aşağı. Ha geliyor bizim eleman. <laughs> Ok niye harcıyorsun oğlum? <clears throat> Eve baba, eve baba.
Kasılsın burada. Ne oluyor lan? Bak niye tek yemedi bu? Amına koyduğum. Burada ne yazıyor yine?
Bunu okuyana
Bu aynı şeyler yazıyor ya.
aynı şeyler ya.
Bu ne ya? Şu geyiklerin sesi niye bir tuhaf ya?
Kanka ne bileyim ya, böyle geyik sesi mi olur? Senin staminan da yavaş doluyor mu?
Vallahi köpek sesine daha çok benziyor. Ha. Sabah oldu amına koyayım.
Şeyden dolayı mı acaba? Soğuk diye mi?
seksen sekize düşmüş.
<clears throat> Oluyor bir şey de. Ay, yanlışlıkla E S C'ye bastım. Şimdi şu eşyaları bir boşaltalım. Alas çekirdeği. Şunlar ne yapılıyor bir bakalım. Yetenek puanı kaybı engellendi. Ha öldüm.
Öldün ya, onun için yazıyor.
Ne ki o? Yani ne işe yarıyor?
Puan kaybını önlüyor demek.
Tüccar Haldor. Oğlum
Tüccar mı oldun lan?
tüccarlar var oyunda ya.
Buldun mu?
Bulmadım, şeye bakarken gördüm. Oğlum eve geçmişim ya ben. Hiç de söylemeyeyim Bekir ya. <clears throat> Nerede la bu geyik? Aha orada. Kaç kaç. Bakar kör olduk anasını satayım. Tık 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 tık. Şimdi şurayı bir kapat. Eşyaları yerleştir. Yığınlara yerleştir. Yığınlara yerleştir. Yığınlara yerleştir.
Ben bu sandığa ne koydum? Çekiç koymak için sandık mı yaptın Resul Usta?
Kanka eşyaları biriktirmiyoruz da sonuçta. Aha bak.
Bu yemekler niye bu?
Yakutları falan buraya koydum bak. Niye buraya koymadık ki az önce bu? Yemekler, yemekler. Yemekler şurada dursun ya.
Evet, ne açılmış?
Bir şey açılmamış ya la. O zaman şeyde var.
Ya ben bu kalkanı atacağım ya, çok yavaş bu. Nerede var o zaman? Bir şey açılmamış gerçi harbiden lan. Nerede var?
Atölyededir daha.
Atölye nerede?
Az bir sene yerim. Kömür fırını, eritme fırını. Kaç tane alas çekirdeğim var?
Hmm, dört. Hı.
Ha, kaç tane var? altı, yedi, on. Tamam. İki tane farklı şey yapabiliyorsun.
Yetiyor mu?
Hı hı.
Ha, eritme fırını.
Oğlum benim şey nereye gitti lan? Benim pelerin nereye gitti?
Erit taş.
Benim pelerini buraya koymuşum. Niye söylemiyorsun yeğenim?
Versene ben yapayım.
Neyi? Şimdi yapmayacağız da dur.
Fırınları. Alamıyoruz mu geri?
O şey böyle, böyle bir şey ya o da.
E tamam da kanka şimdi biz bu o zaman evi büyütelim baba ya.
Evi büyütüyoruz lan.
Ya da kalacağımız yeri kesinleştirelim. Çünkü oyun kocaman biliyorsun. Ne diyorsun bu duruma?
Ya şeyden çok uzak olmayalım ya. Şu kurban asma yeri var ya.
Ya tamam, buradan devam o zaman Bekir.
Buraya mı yapalım?
Ne diyorsun? Buranın etrafı zaten açıklık.
Ya zaten ilk boss'u kestikten sonra buraları daha çok düzeltebileceğiz de.
Hmm. <clears throat> Başka yere de yapabiliriz. Şu mağaranın üstüne çizik atayım bitti diye. Hmm. <clears throat> O zaman bir karar verelim.
Burayı yaparız ya.
Burası okey mi bizim için?
Hmm.
E sen kumsal sahil olsun diyordun.
<sighs> Gerek yok ya, ne olacak, bir şey olmaz.
Hmm. Tamam o zaman ben buraya yapayım o eşyaları. Ver bana bir tanesini.
Yapma la, yapma bir şey yapma. Ben sen beni dinlemiyor musun la?
Atölye gelişecek dedin ya.
Atölye gelişecek diye bir şey demedim ki oğlum ben sana.
Niye yapmıyoruz?
Ya oğlum onların kendisi birer şey tezgah gibi düşün.
E, tamam.
İlk başta ev yapalım.
Ha, tamam. O zaman o zaman loot'a gidiyorum ben baba.
İçine koyarız.
Odun lazım. Full odun. Evet şimdi ben loot yapıyorum. Belki şu ara şuraya bir, bir tane zemin hazırlamış. Kardeşim inşaat çalışmalarına başlamış. Ben de şey yapıp duruyorum.
Niye ahmak?
Sürekli odun toplayıp duruyorum.
Dedim,
Odunları şimdi şu kadar yaptık. Ben yaptığım gibi Bekir bitiriyor. Anasını satacağım. Ama bugün
bir gün hesaplaşacağız ha.
bugün hesaplaşacağız. Eşyaları koy şuraya.
Tamam, bunlarla işim yok. Bunu buraya koyabiliyoruz mu? Koy şunu da. Tamam, üzerimde ne kadar az yük varsa o kadar iyi. Ben yine loot'a devam abi. Burada ne kadar aç ne var ne yok kessin hepsini. Kesmeye devam. Bize odun lazım. Bu arada şu baltayı yaptım. Çakmak taşı. Dört tane daha domuz kesersem hmm, bir üst level'e daha atlatacağım. Bu ağaçlar yenileniyor mu lan?
Ağaçlar mı yenileniyor?
He. Ben az önce hangi taraftaki ağaçları kesiyordum ya?
Ne bileyim oğlum sen. Ha, neredeki ağacı kestim bilmiyorum Resul yani.
Kanka dur ya. Ben burada ağaç bırakmamıştım oğlum. Ya buradalar işte. Aa. Tamam, şöyle dümdüz gelmişim. Tamam. E yavru boz cüce. E. <clears throat> Ağaç kesmeye devam beyler. Evet. Ulan yine ok attım yanlışlıkla. Ula Bekir diğerimin kapı inşaatını halletmiş. Kardeşim şu baltanı ver.
Ah.
Kesmesi otuz, tamam.
Büyük kapı varmış oğlum, niye söylemiyorsun?
Büyük kapım varmış.
Ha.
Yok kanka, inşaatçı sensin.
Bak bunlar bu, bu, bu- boyumuz yetiyor buna. Diğeri cüce kapısıydı herhalde.
Öyle hiç sorma, kafam çarpıp duruyordu ilk başta girerken hep. Şunları şuraya koy, şunları şuraya koy. Taş almışım birkaç tane. Bunları da buraya koy. Tık tık. Tık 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 tık. O zaman ağaç kesmeye devam babuş. Daha hızlı ve daha fazla kesmem lazım. <clears throat> Eve daha mı yakın şurası? Bir dahakine oraya gideyim. Orada birkaç tane parça şey bırakmıştım da. Ben neyse bırakacağım seni. Şurada kesip alamadığım ağaçlar vardı, onları alayım. Şunu da yıktım ama buna çok fazla sert diye şey yapıyor, kesemiyoruz. Benim kedi yine bağırmaya başlamış. Şunları da alayım. Oo. Maşallah maşallah maşallah. Toplamaya devam. Oh, vallahi odun kesmekten odun kesmem otuz bir oldu. Baltam on altıya çıktı.
Yani level iyi kastırdı beni bu odun kesmesi. Şöyle şuraya yığınları ekleyelim. İçerideki sandığa koyuyorum kanka ben artanları. Şöyle atmamış bunları buraya, şu şuraya. Bunları da şuraya, tamam. Şimdi evin taslağı şu şekilde. Bekir bir şey yapmış. Üst katta koymuş tabi. Kardeşim yalıyor, çalışıyor. Şimdilik idare eder. Güzel ev olmuş. Şurada yatağı koymuş falan filan. Ayarlayacağız her şeyi. Yavaş yavaş. Kaldı mı kanka odun?
Var biraz daha.
<clears throat> Bunları da alayım da gidelim. Burayı talan ettim az önce. Kesmedik. Ağaç kalmadı. Ah, şurada birazcık daha kalmış. Bunları da alayım. Videoyu kapatalım bugün. Nerede kaldı? Ha, buradalar. Tamam. Okey.
Tamam mıyız?
<clears throat> Geliyorum kanka. Şu eşyaları bırakayım sandığa. Eve geliyorum. La bugün video dışı iyi loot yaptım ya. <clears throat> Oradan beri bir poz var kardeşim. Bana bak bana.
Neredesin sen?
<laughs> Sağdayım la. Dur şunları koyayım kapatayım. Evet. Bugünlük bu kadar. Bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Hatta üst kata çıkayım bekle.
Çek çek abin çek.
Çek kardeşim çek. Otur bakayım şurada. Ah, iyi yorulduk be kardeşim. Bir dahaki videoda bu evi bitirmeye çalışırız. Daha da büyütürüz. Burayı koloni yapacağız kocaman.
Sallama oğlum, ne golünüsü ben buna koyayım golünüsü.
<laughs> Yok yok, az büyütürüz. Bahçe mahçe yaparız. Yol bol falan filan.
Sur yapacağız. Sur.
Yol yaptık kardeşim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.